Şu anda şapkaya basılı tuttum ve bakın kafama geçirmiş oldum. Şu anda görüldüğü gibi bu şapkanın animasyonu var yani. Biz bu şapkayı taktık, ne demiştik? Çiçek konseptli bir şapkaydı ve arı kovandan üretmiştik birinci yapımda görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi şu anda kafamızın üzerinde arı kovandan yaptığımız için arı uçmakta. Sen de oyununda Minecraft'ta şapkalara sahip olmak ister miydin? Özellikle bunlar sadece normal şapka değil, animasyonlu şapkalar. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir modda daha karşınızdayım. Fakat videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bu kanka atakta daha birçok acaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabilirsiniz ayrıca. Demiş olduğumuz gibi dostlar, bu eklenti artık bizlere birçok farklı animasyonlu şapkalar ekleyecek ve bu şapkaların her biri yapılabilir durumda özellikle. Bence mod mükemmel. Çünkü kaplamış olduğu boyut bakımından ve animasyonlar bakımından mükemmel bir mod olduğunu baştan söylemem gerekiyor. Zaten sizlerle beraber şapkaların hepsini inceleyeceğiz. Fakat tabii ki incelemeden önce benden çekmeyseniz farklı modlar varsa yorumlarda belirtin lütfen. O zaman araya kurulum videosu girsin.
İndirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya mcaddon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Ve burada modu cihazımıza kurmak için istersek oyunumuzun içerisinde daha önce oluşmuş olduğumuz bir dünya kurarak oynayabilir veya yeni açarak da bu modu oynamanız mümkün dostlar. Şapka modunun doğru bir biçimde çalışması içinse dünyada DML sekmesi altında yer alan tatil oluşturucu özellikleri, yaklaşan içerik üretici özellikleri, son olarak da Molang özelliklerini açmanız yeterli olacaktır. Aynı zamanda eklentiler sekmesinde kaynak paketlerinde eklentiyi indirdiğinizde paketler menüsünde en üstte gözükecektir mod. Sonrasında Animated Hats paketini açmanız yeterli. Sonraki aşamada bu işlemi davranış paketi içinde yapmaktasınız. Yine oradan paketi bulup paketi devam ettirmeniz yeterli. Sen de oyununda kafamda görmüş olduğum ve hemen elimde görmüş olduğum farklı şapkalara sahip olmak ister miydin? Çünkü bu şapkaların bir özelliği var ki o da animasyonlu olmaları. İşte aslında modun sunmuş olduğu şapkalara nazaran en önemli özelliği zaten animasyonlu olması çıkarıyor değil mi? Önemli özelliklerden bir tanesi animasyonlu olması yani.
Ve bu şapkaların her biri tabii ki animasyondan ziyade güzel de gözükmekteler. Özellikle her biri yapılabilir durumda. Bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda gerçekten güzel animasyonda farklı şapkalar sizlerle birlikte görüyor olacağız. O zaman hemen başlayalım yapımlarla isterseniz. Şimdi yapım mekaniğine baktığımızda dostlar modun sunmuş olduğu bizlere aslında bir üretim masası var. Fakat ben bu üretim masası ne kadar yapımda denesem de Minecraft'ımda elde edemedim. Büyük ihtimalle ben mi yanlış yapıyorum veya oyuna eklenmemiş bu masa bilemiyorum dostlar. Ama sizlere eğer ki yapabilirseniz bu yapımı kullanarak masayı elde etmeniz mümkün. Burada görüldüğü gibi eşya yapımını ortaya koyarak yanına da herhangi bir türdeki odunu 4 tane dizmektesiniz bu şekilde. Dediğim gibi ben hatayla mı karşılaştım veya benim cihazımdan kaynaklı bir sorun mu masayı bu şekilde elde edemedim. Ama büyük ihtimalle sizlerde olacaktır. Ve tabii ki bu masayı yaptıktan sonra da görüldüğü gibi moddaki tüm şapkaları üretmeniz mümkün hale gelecek. Burada birinci turdaki şapka için görüldüğü gibi çiçeği koymanız, toprağı koymanız, üstüne de arı kovanını koymanız yeterli. Diğer türdeki kral şapka türü için ise burada görüldüğü gibi altını koymanız, hemen sol tarafına da elması yerleştirmeniz yeterli bu masa içerisinde. Üçüncü şapka türü için burada görüldüğü gibi siyah yün ve kırmızı yün kullanmaktasınız. Siyah yünleri bu şekilde dizerek ortasına da kırmızı yün koymanız yeterli olacaktır dostlar. Diğer şapkamız burada çiçek şapkası olarak geçmekte olan bir şapka türünden bir tanesi. Burada görüldüğü gibi buğdayı koymanız, sol tarafına da kırmızı çiçeği yerleştirmeniz gerekli. Sonraki bu ışık şapkası için de görüldüğü gibi en çubuğunu dört tarafa koymanız yeterli olacaktır ayrıca. Ve burada helikopter şapkası için de görüldüğü gibi 4 tane yünü bu şekilde dizmeniz, üst tarafına da görüldüğü gibi 3 sopa yerleştirmeniz yeterli olacaktır dostlar. Sonraki yapımda demirleri bu şekilde koymanız, boş kalan kısımlarına da sarı camı koymanız yeterli. Diğer bir kral şapkası için de görüldüğü gibi burada altınları bu şekilde dizmeniz, sonrasında sol tarafa elması, sağ tarafa da zümrütü koymanız gerekli. Moddaki son şapkamız burada görüldüğü gibi bu şekilde. Hepsini yine yünle yapmaktasınız. Yünleri alta koymanız, son iki tarafına da yine yünü koymanız yeterli bu şapka türü için. Görüldüğü gibi şu anda moddaki tüm şapka türlerinin yapımlarını özetlemiş olduk. Demiş olduğum gibi modun sunmuş olduğu bu masayı sizler yapabilirsiniz. Yani yaptığınızda masayı elde edebilirsiniz. Bunları elde etmeniz mümkün. Fakat benim cihazımda bir hata kaynaklandığından dolayı mı bilemiyorum. Bu masayı yaptığımda, bu yapımı yaptığımda bana masayı vermemekte şu an için. Sizlerde oluyor mu veya olmuyor mu? Yorumlarda beni aydınlatın lütfen. Şimdi bu masayı kısaca yaptığımıza göre tabii ki illaki buradaki yapımlardan almak zorunda değiliz. Bunun yanında modumuzdaki yaratıcı menüsünde de almak mümkün hale gelecek. Envanterime girdiğimde ekipman menüsünde tek yapmam gereken burada kask kısmına dokunmam olacaktır. Kask kısmı menüsünü açtığımda görüldüğü gibi modun eklemiş olduğu tüm şapkalar burada zaten yer almakta. Ekranda görüldüğü gibi şapkaları elde etmenin tek yöntemi bu değil. Yani yaratıcı moddan veya hayatta kalma moddan almak değil. Burada görüldüğü gibi sohbet edip komutu yazarsınız. Moddaki birçok farklı şapkaya erişmeniz mümkün hale gelecek. Slash give, @p, hat yazmanız yeterli bunun için. Tabii ki @p kısmını sizler değiştirerek @s, Et farklı komutlara getirmeniz mümkün. Yani isterseniz şapkaları farklı bir oyuncuya veya kendinize verebilmeniz anlamına geliyor bu değişiklik. Burada da tabii ki elde etmek istediğiniz şapkaların ismini yazarak elde etmeniz mümkün hale gelecek. Demiş olduğum gibi ben bu komutu zaten açıklama kısmına da koyuyor olacağım dostlar. Ben tabii ki sizlere daha iyi gösterebilmek adına bu şekilde göstereceğim. Yani şu anda arkadan beni görmektesiniz. Hemen şapkayı takalım o zaman. Tabii ki şapkayı istersek envanterimize girerek kafa bölümünü de yerleştirmemiz mümkün. Fakat zırh giyer gibi de yaparsanız giymeniz mümkün. Yani basılı tutmanız yeterli olacaktır bu bağlamda. Şu anda şapkaya basılı tuttum ve bakın kafama geçirmiş oldum. Şu anda görüldüğü gibi bu şapkanın animasyonu var. Yani biz bu şapkayı taktık, ne demiştik? Çiçek konseptli bir şapkaydı ve arı kovandan üretmiştik birinci yapımda görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi şu anda kafamızın üzerinde arı kovandan yaptığımız için arı uçmakta. Evet, gerçekten görebiliyor musunuz bilmiyorum. Fakat ben zaten görmeniz için zoomlayacağım. Küçük arı kafamızda uçuyor. Bence mükemmel bir animasyon olduğunu söylemem gerekiyor. Biraz da komik gözükmekte. Tiara şapkamız da tabii ki kral şapkalarından bir türüydü değil mi? Kral şapkamızın birinci türü bu şekilde gözükmekte ve böyle bizi dışarıdan kral gibi gösteriyor. Hemen diğer şapkaya geçelim. Bu şapkayı birçok yerde görmüşüzdür. Özellikle Türkiye'de de gördük. Fakat bunun yanında özellikle yabancı filmlerde bir büyü yapan, yani büyü değil de daha doğrusu bir gösteri yapan insanlarda bu şapkayı görürüz. Yani bunu taktığında bu şapkanın içinden böyle tavşan çıkarır, bir şeyler çıkarır. İnsanlara gösteri yapar görüldüğü gibi. Bu şapka da işte bu şekilde. Diğer şapkaya geçtik. Bu şapkada biraz daha böyle tarım işleri için uğraşan bir şapka gibi gözüktü benim gözüme. Tabii ki bunlar yani kullanım amaçlarına göre sizler kişiselleştirebilirsiniz. Ama bana böyle geldi bu şapka diyebilirim. Sonraki şapkamız en çubuğundan yapılma bir şapkaydı. Ve bu şapkada biraz daha sonsuzluğu temsil eden bir şapka olduğunu söylemem gerekiyor. Yani kafamızda bu şekilde bir halka oluşuyor ve dönmekte kendi etrafında. Ve benim beğendiğim diğer bir şapkaya geçmekteyiz. Bu şapka bence mükemmel. Görüldüğü gibi kafamıza taktığımız andan itibaren şu anda pervanesi dönmekte. Yani bunu çocukluğumuzda da illaki veya bir yerlerde görmüşüzdür. Bence bu şapkadan mükemmel şapkalardan bir tanesi modumuzdaki. UFO şapkasına geçtik. UFO şapkası da bence diğer mükemmellerden bir tanesi benim gözümde. Görüldüğü gibi şu anda kafamıza taktığımız süre boyunca kafamızın üstünde bir tane UFO uçmakta. Yani UFO bize ışık göndermekte kafamızın üstüne. Bence bu da farklı senaryolarda kullanılabilir ve mükemmel de gözüktüğünü söylemem gerekiyor. Biraz da komik diyebilirim açıkçası. Crown şapkası, diğer bir türdeki kral şapkasına baktığımızda bunun da taşı değişmekte ve biraz daha farklı bir biçimde yapılmış ve bu şekilde gözükmekte kafamızda. Evet, bu şapkayı da giydim. Bakın bu şekilde biraz daha klasik şapkalardan bir tanesi olduğunu söylemem gerekiyor. Bence demiş olduğum gibi modun sunmuş olduğu tamı tamına envanterimi kaplayan bu kadar fazla şapkanın sunması ve her birinin de yapılabilir olması, özellikle de animasyonların yer alması bence mükemmel olmuş. Beğendiklerim arasında şu anda arı uçan şapkamız ve burada tabii ki dönemeçli şapkamız Benim favorim oldu. Peki sizler hangi şapkaları daha çok beğendiniz? Yorumlarda bu dakikada belirtebilirsiniz ayrıca. Yapımda demiş olduğum gibi ben en azından bazı sorunlar yaşadım. Yani ne kadar yapımı denesem de herhangi bir çalışmasını elde edemedim. Ama büyük ihtimalle sizlerde olacaktır. Ve dediğim gibi tabii ki açıklama kısmında yer alan linklerden modun hem kaynak paketi halini hem de davranış paketini indirerek bu modu kurarak oynamanız mümkün hale gelecek. Son olarak da tabii ki bu şapkaları elde etmenin tek yolu ise demiş olduğumuz gibi sohbet menüsü veya hayatta kalma modu değil. Burada görüldüğü gibi tek yapmanız gereken kask bölümüne girerek şapkaları görmek olacaktır dostlar. Evet, eklenti bu şekilde. Bence eklenti tamam biraz daha küçük yapıda olabilir fakat bence sunmuş olduğu yapımlar ve animasyonlar kendisini ön plana çıkarmakta, en azından Minecraft PE için söylersek. Bence Minecraft PE için son zamanlarda efsane modlar yapılmıyor mu? Yorumlarda belirtin. Önceden böyle değildi. Bildiğiniz gibi 2018 yıllarında, 2019 yıllarında modlar daha yeni gelişmeye başlıyordu ve Minecraft PE de aynı şekilde daha yeni gelişmeye başlıyordu. Bence şu haliyle mükemmel gitmekte. Yani şu anda çalışan televizyon modlarını, çalışan telefon modlarını zaten görüyoruz. Yani bundan önceden hayal kurardık. Fakat artık böyle değil. Piyasa gelişiyor dostlar. İlerisini merak etmiyor değilim açıkçası. Biraz da bu modla ilgili konuşacak olursak bu modu beğendiniz mi veya beğenmediniz mi? Veya hangi şapka türlerini benim gibi beğendiniz veya hangilerini beğenmediniz? Lütfen yorumlarda belirtin dostlar. O zaman bu videonun da yavaştan sonuna gelmekteyiz. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız ben de olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bu moda benzer şu anda zaten çıkan karttan kıyafet moduna da ulaşmanız mümkün. O modda da birçok farklı kıyafete erişmeniz mümkündü dostlar. O zaman diğer modda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.